Bu zamana kadar neden gizledin beni sevdiğini?
Ma ma Mahmut vardı, sen de ona aşıktın.
Kadınlar kendilerini sevene, en güzel bulana aşık olurlar.
Yani b b b b b b Allah kahretsin! Se se se...
İkide bir heyecanlanıp teklemene gerek yok be oğlum. Elbette severim. Hmm, en çok neremi beğeniyorum dedin telefonda, ha? Bacaklarımı mı?
Alo! Ne? Sen misin?
Rüstem Reis'e diyeceğim var. Ha bizim oğlanı adım adım takip ediyorduk. Fakat telgraf çekeceğim diye girdi postaneye, kaçtı gitti.
İki ahmak bir sersemi tutamadınız da! Kaçsın bakalım, Karadenizli Rüstem'in kızı çılgın meleğin elinden kurtulur mu? Seni torayım da göresin!
Kız, nedir elindeki bıçak öyle?
Damadın olacak o Mahmut denen kopuyla çırda gibi torayacağım!
Hadi oğlum doğradın doğramasına, doğranmış damat yılan tas kebabı mı yapacak?
Kaçmış namussuz!
Kaçmış mıdır?
Ha ya!
Uy, ulan verin benim tabancamı bakayım!
Bu mesele benim meselemdir!
Uy! Ulan Mahmut, çözüm tuş diye kuyruğuna hem suyu yedin demektir.
Onu basit bir Karadenizli meyhanecinin kızıyla evlenecek ha! Onun tepesinde bomba patlatacağım!
Sakin ol kocacığım, tansiyon...
Ay!
Ay!
Teslime müdahale yasak!
Yasak kocacığım!
Yasak beyefendi.
Derhal onu bana bulacaksınız!
Senden ayrılmak çok zor bir tanem.
Öyleyse gece gel pavyona.
Se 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 sevgilim, se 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 ha sevgilim, ayrıca seyrederim.
Sevgilim. Bye bye.
Mahmut mu öğrenci değil mi?
Evet!
Nah şurada oturuyor.
Ha şu kızın çıktığı kapı mı?
Ee, bekar pansiyon abla, kızı da çıkar karısı da. <laughs> Hadi Ahmet gel benden.
Bir tanem gidemedin gene bana koştun sevgilim. Geldim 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 geldim.
Nereye dur senin o gırtlağı kesilesi arkadaşın?
Ha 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 ha
Ne havlayısın? Çöpek misin, nesin?
ha havlamayırım da. Halamın ölüsünü öpeyim bilmiyorum.
O mudur?
Bilmiyorum.
Açasın da!
Açayım da.
Telgraf. Mahmut Bey'e.
Mahmut Bey'e telgraf, telgrafın tellerine kuşlar mı kondu?
Evet efendim.
<laughs> İmzaladım, hadi güle güle gene beklerim, güle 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 güle.
Teşekkür ederim efendim.
Ver bana onu! Mahmut acele gel, Emine ile nişanlanacaksın. Ay! Benim adımı kirlet, başkasıyla nişanlan! Yaptım seni Mahmut!
Ay sen misin?
Ben, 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 ben değilim.
Yedim seni da! Dur! Kaçma! Kaçma! Öldüreceğim seni! Geberteceğim seni! Dur! Kaçma!
Ya ya ya, şa şa şa, sevgili hala çok yaşa. Ya ya ya, şa şa şa, sevgili hala çok yaşa.
Ay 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 ay! Siz yaşayasanız, Trabzon yaşasın, Trabzonspor Kulübü yaşasın!
Telgrafınız var hala.
Hayrola ki, he? Sevgili halacığım, çok hastayım, acele iki yüz bin lira yolla, hürmetle Cemal.
Üzülme halacığım. İki yüz bin hemen tellersin.
Oy!
Cemal'in bir şeyi kalmaz.
Tez bana bir uçak bileti!
Uçakta bilet yoksa...
Uçakta bilet yoksa?
Yoksa uçağı satın alırsınız. Hazır gitmişken sizin yarınki Fenerbahçe maçını da görürüm.
Maça sen geldin mi yeneriz Fenerbahçe'yi.
Yenmelisiniz! Allah'a ısmarladık.
Ya ya ya, şa şa şa, sevgili hala çok yaşa!
Kabağı da boynuma takarım, damarda mihneti katarım. Kabağı da boynuma takarım aman, kovalayı gözünden çakarım. Bana da manikür verirse, ona da göbek atarım. Bana da paracık verirse, hepinize göbek atarım. Ah dinga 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 vay, esmer ahvadi sabahlar. Ah dinga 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 vay, esmer ahvadi sabah. Kabakta pişti, tuz ister. Anne benim canım, kız ister ister. Kabakta pişti, tuz ister aman. Amanın benim canım bir kız ister. Kız olmazsa Baktım dul olsun, şeftalisi bol bol olsun. Kız olmazsa aman dul olsun, her yerleri bol bol olsun. Ah dinga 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 ba, ezme de ba dinga ba Allah, dinga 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 ba, ezme de ba dinga.
Ay çıplaksın!
Yabancı mıyız şekerim? Gel, gel, gel!
Canım ama seni böyle görünce şey...
Ay, gel! Şey ne?
Şey, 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 şey işte...
Şey mi istiyor?
Şey... Ha, şey istiyor.
Şey şey yaparız da şey...
Ne?
Ee, benim şey yapmam için şey lazım.
Ne?
Pansiyondayım ama ben demek namus demektir. Şey yapmamız için şey lazım.
Ne?
Benle evleneceğini vaat edersen gelirim senin pansiyona yaparız.
Evlenirim bir tanem, evlenirim.
E, a...
Gel bakayım.
Gel!
Bir tanem, senin için olurum ben.
Ölme, yaşa da evlenelim.
Evlenelim bir tanem, evlenelim.
Evlenelim ama ya halan olmaz derse?
Halam yok, sen varsın bir tanem, sen varsın.
<laughs>